Ülkemizin birçok bölgesinde mercimek yetiştirilir. Mercimek, nadas alanlarının değerlendirilmesi için ekim nöbetinde buğday ve arpayla en uygun münavebeye giren bir bitkidir. Mercimeğin tanelerinde fazla miktarda protein olduğundan besleyicidir. Samanı da aranılan bir hayvan yemidir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde küçük taneli ve et rengi kırmızı mercimek kışlık olarak ekilir. Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde iri taneli ve kabuk rengi yeşil, et rengi ise sarı olan pul yeşil mercimekler erken ilkbaharda ekilerek yazlık olarak yetiştirilir. Mercimek tarımında toprak hazırlığı önemlidir. Kışlık tahılların hasadından sonra sonbahar yağmurlarından önce soklu pullukla 15-20 santim derinliğinde ilk sürüm yapılarak bitki artıkları gömülür. İkinci toprak işleme ise yağmurlardan sonra ve ekimden önce kaz ayağı ve tırmık veya diskora ve tırmıkla gerçekleştirilir. Böylece düzgün bir tohum yatağı hazırlanmış olur. Bir baklagil bitkisi olan mercimek, köklerinde yaşayan rizobium bakterilerinin ortak yaşamı sonucu havadaki serbest azotu köklerindeki yumrucuklarda tutarak bitkinin kullanmasını sağlar. Ancak köklerinde yumru oluşup azot bağlamaya başlayıncaya kadar tarlaya ekim öncesi 2-3 kilogram saf azot, kök sistemini ve olgunlaşmayı hızlandırmak için de 5-6 kilogram saf P2O5 verilmesi önerilir. Gübrelemede %18 azot ve %46 P2O5 kapsayan diamonyum fosfat gübresinin kullanılması, mercimek yetiştiriciliği için gerekli olan her iki besin maddesini karşılaması bakımından uygundur. Gübreler ikinci toprak işlemeden önce tarla yüzeyine serpilerek kaz ayağı ve tırmıkla toprağa karıştırılır. İyi bir tohumluk, çimlenme gücü yüksek, dolgun ve temiz olmalı, üzerinde böcek yeniği olmamalıdır. Son zamanlarda bölgelere uygun yüksek verimli çeşitler geliştirilmiştir. Bunlar kışlık pul 11, kışlık yeşil 21, kışlık yeşil 31, kışlık kırmızı 51, Sultan 1, Emre 20, kışlık kırmızı mercimek, Fırat 87, Malazgirt 89, Erzurum 89, Kayı 91, Sazak 91, Seyran 96, Çiftçi, Kafkas, Ali Dayı, Özbek ve Meyveci 2001'dir.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde kışlık mercimekler Kasım ayında ekilir. Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde ise ekim için uygun zaman Mart ayıdır. Daha geç yapılan ekimlerde ise verim düşüktür. Mercimek ekimi buğday mibzerleriyle kolaylıkla yapılabilir. Ekimin hemen arkasından ekim esnasında ortaya çıkan kesekleri ve yüzeye çıkmış taşları bastırmak için silindir geçirilir. Yurdumuzda mercimek ekimi yapılan bölgelerde dekara 9 kilogram tohum yeterlidir. Serpme ekimlerde bu rakamlar en azından 2 kilogram daha arttırılır. Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde ekilecek kışlık mercimeklerde dekara atılacak tohum miktarı hesaplanırken meydana gelebilecek kış zararı göz önüne alınır. Bu nedenle Sazak 91, Kayı 91 gibi iri taneli pul mercimek çeşitlerinde ekim sıklığının 12 kilogram civarında ve sıra arası mesafenin 15-20 santim olması gerekir. Mercimek tarımında bakım işlemleri denince ilk olarak akla yabancı otla mücadele gelir. Çünkü mercimeğin yabancı otla rekabet şansı yok denecek kadar azdır. Otlar temizlenmezse verim düşük olduğu gibi hasat da güçleşecektir. Mercimek tarımında tane kadar kıymetli olan samanın da kalitesi düşük olur. Tarla fazla büyük değilse Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde yazlık olarak yetiştirilen mercimeklerde bir defa ot almak yeterlidir. Güneydoğu Anadolu bölgesinde tarlalar büyük olduğu ve mahsul kışlık olarak yetiştirildiği için yabancı ot sorunu daha fazladır. Buralarda ilk sürümün soklu pullukla derin, ikinci sürümün yağmurlardan sonra ve yabancı otların çimlenme durumundayken yapılıp ekime başlanması yabancı ot problemini büyük ölçüde azaltır. Son yıllarda yapılan çalışmalar, ekim sonrası çıkış öncesinde toprağa uygulanan aklonifen ve linurin etkili ilaçların ekonomik olarak ot öldürmede kullanılabileceğini göstermiştir. Fakat bu ilaçların kullanımında çok dikkatli olmak gerekir. Çünkü bu gibi ilaçların bazıları tohumların çimlenme ve çıkışını azaltıcı etkisi vardır. Güneydoğu bölgemizde mercimeklerin sararması hasat zamanı olarak bilinir. Sökülen bitkiler 5-6 gün tarlada bekletilerek kurumaları sağlanır ve daha sonra da harman makinalarıyla harmanı yapılır.
Güneydoğu Anadolu bölgesinde mercimek hasadı, tırpan, kuyruk milinden hareketini alan biçme makineleri ve biçer döverle yapılır. Her üç şekilde de tarla yüzeyinin düz ve taşsız olması gerekir. Biçer döverle hasattaysa mercimeğin kuruması beklenir fakat gereğinden fazla beklenildiğinde tane ve kapsül kayıpları fazla olur. Biçer döverle hasat için en uygun zaman günün erken saatleridir. Hasatta gecikme, baklaların çatlaması ve dökülmesi nedeniyle ürün kaybıyla sonuçlanır. Nohutun ana vatanı Anadolu'dur ve bütün dünyaya yurdumuzdan yayılmıştır. Kuru tanelerinde fazla miktarda protein olduğundan besleyicidir. Nohut da mercimek gibi nadas alanlarının değerlendirilmesi için ekim nöbetinde buğday ve arpayla en uygun münavebeye giren bitkidir. Nohut çok ince hazırlanmış bir tohum yatağına gerek duymaz fakat toprağın derin sürülmüş olmasını ister. Yurdumuzun nohut yetiştirilen bütün bölgelerinde kışlık tahılların hasadından sonra sonbaharda yağmurlardan önce soklu pullukla 15-20 santim derinlikte ilk sürüm yapılır ve ekim zamanına kadar beklenir. Ekimden önce ikinci toprak işlemesi tarla toprağa tava gelir gelmez kaz ayağı ve tırmık veya diskaro ve tırmıkla gerçekleştirilir ve böylece düzgün bir tohum yatağı hazırlanmış olur. Nohut bir baklagil bitkisi olduğundan azot ihtiyacını genellikle köklerindeki rizobium denen bakterilerin oluşturduğu yumrucuklardan sağlar. Bu sebeple ilk defa nohut tarımı yapılacak yerlerde nohut tohumları nodül bakteriyle aşılanır. Bu nedenle öteden beri nohut yetiştirilen tarlalarda azotlu gübre verilmesine gerek yoktur diye düşünülür. Ancak köklerinde yumru oluşup azot bağlamaya başlayıncaya kadar azot ihtiyacını karşılamak amacıyla tarlaya ekim öncesi 2 ila 4 kilogram saf azot verilmesi gerekir. Kök sistemini ve olgunlaşmayı hızlandırmak içinse 6 ila 8 kilogram saf P2O5 verilmesi önerilir. Gübrelemede %18 azot ve %46 P2O5 kapsayan diamonyum fosfat gübresinin kullanılması, nohut yetiştiriciliği için gerekli olan her iki besin maddesini karşılaması bakımından uygundur. Gübrelerin tohumla birlikte aynı banda verilmesi, toprak rutubetinin az olduğu durumlarda tohumların çimlenme ve çıkışları üzerinde olumsuz etkide bulunabilir. Bu nedenle gübre, ikinci toprak işlemeden önce tarla yüzeyine serpilerek kaz ayağı artı tırmıkla toprağa karıştırılır.
Çiftçilerimiz genellikle ıslah edilmemiş karışık nohut tohumluğu ekerler. Bunlar nohut tarımının en büyük problemi olan antraknoz hastalığına karşı hassastır. Çiftçimizin bulut çaldı veya yel vurdu isimlerini verdiği bu hastalık tohumla bulaştığı için hastalıksız tohum kullanmak çok önemlidir. Son yıllarda geliştirilen antraknoz hastalığına dayanıklı ve soğuğa toleranslı çeşitler erken ekildikleri zaman büyük oranda verim artışları sağlar. Bunlar Canıtes 87, Akçin, ILC 482, Eser 87, ILC 195'e 2, 87, ARK 71112, ILC 487, İzmir 92, Menemen 92, Aydın 92, Damla 89, Aziziye, Diyar 95, Gökçe, Sarı 98, Cevdet Bey 98, Küsmen 99, Uzunlu 99, Er 99, Çağatay ve Gülümser'dir. Orta Anadolu ve geçit bölgelerinde ekim zamanı Nisan ortası Mayıs başıdır. Güneydoğu Anadolu'da ise Mart başı ve Nisan başı olarak ekilir. Son zamanlarda geliştirilen çeşitler kullanıldığında ekim tarihinin öne alınması yüksek verim sağlar. Yurdumuzda serpme ekim yaygın olarak uygulanmaktaysa da en iyisi nohudu mibzerle sıraya ekmektir. Bunun için plakaları değiştirmek suretiyle mısır ve fasulye eken ekim makineleri veya ayarlanabilen diğer tip mibzerler nohut ekiminde kullanılabilir. İyi bir tohumluk, çimlenme gücü yüksek, saf, temiz, hastalıksız tarladan alınmış tohum olmalıdır. Ülkemizde iyi dallanan koçbaşı nohutlarda serpme ekimde dekar başına 10 ila 12 kilogram, mibzerle ekimde dekar başına 8 ila 10 kilogram tohum tavsiye edilir. Mibzerle ekimde sıra arası 45 santim, elle yapılacaksa 30 ila 35 santim, ekim derinliği ise 5 ila 6 santim olmalıdır. Genelde geç ilkbahar ekiminden sonra yabancı otlar problem değildir. Ancak bazı yıllar yağışlar devam ederse otlanma olur. Bu nedenle küçük tarlaları olan üreticiler elle bir kere ot temizliği yapabilirler. Hastalıklara dayanıklı olan çeşitlerin erken ekiminde büyük oranda verim artışı sağlanmakta ama tarlalarda ot miktarı fazla olmaktadır. Bu nedenle erken ekimde mutlaka yabancı ot kontrolü yapılmalıdır. Nohut yetiştiriciliğinde yüzlek ekim yapıldığında bitkiler 15 ila 20 santim boylanınca yüzlek toprak işlemeyle boğaz doldurma yapılır. Ekim mibzerle sıraya yapılmışsa bu iş makineyle kolaylıkla yapılabilir. Eğer gerek duyuluyorsa bu işlem birinci işlemden 3 ila 4 hafta sonra tekrarlanır.
Kimyasal ot öldürücülerle yapılan savaş ekonomik olmaktadır. Yapılan araştırmalar sonucu ekim sonrası çıkış öncesi Piometrine, Linuron ve Imazet Hopper etkili maddeli kimyasal ot öldürücülerin kullanılmasıyla yabancı otların %83 oranında kontrol edildiği ve tane veriminin %50 oranında arttığı belirlenmiştir. Nohutta bitkiler çeşitlere ve iklim durumuna göre ekimden 95 ila 120 gün sonra hasat olgunluğuna gelir. Nohutta tane dökme problemi yoktur. İyice olgunlaşmış bitkiler sökülerek hasat yapılır. Sökülen bitkiler birkaç gün yığınlar halinde tarlada bekletilerek tamamen kurumaları sağlanır. Daha sonra özel nohut harman makinalarıyla harman yapılır. Ancak son yıllarda araştırma kuruluşlarınca geliştirilen uzun boylu çeşitlerin çok rahatlıkla biçer döverle hasadı yapılabilmektedir. Nohut konulacak depo mutlaka temiz ve zararlılara karşı ilaçlanmış olmalıdır. Tanelerin depolanmasında yüksek sıcaklık ve düşük oransal nem canlılığın korunması yönünden çok önemlidir. Şayet hasat edilen üründe nem oranı %12 ila 14'ün üzerinde ise depoya gönderilmeden önce sergenlerde nemi %12'nin altına düşürüldükten sonra depoya götürülmelidir.